Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta engellenirseniz arkadaşlar, yani bunu nasıl yapabilirsiniz arkadaşlar, size onu göstereceğim. Arkadaşlar ben şu an yani engellendim. Yani arkadaşlar hesaplarıma giremiyorum. Arkadaşlar bunun çözümü çok basit arkadaşlar. İlk önce cihazınızın ayarlar bölmesine giriyorsunuz. Ondan sonra arkadaşlar uygulamalar deyip buradan Brawl Stars'ı buluyorsunuz. Arkadaşlar Brawl Stars'ı bulduktan sonra böyle hiç arkadaşlar şeylere bakmanıza gerek yok. Yani depolama onlara bakmanıza gerek yok. Çünkü onları yapsanız bile açılmaz. Sadece depolama basıp arkadaşlar buradan veriyi sil yapıyorsunuz. Veriyi sildiniz arkadaşlar şu an. Yani verileri hiçbir şey yok arkadaşlar şu an Brawl Stars'ta. Ve arkadaşlar oyuna bir daha deniyorsunuz. Biraz bekletiyor arkadaşlar. Yani siz de fazla bekletmez ama ben de bekletiyor arkadaşlar. Yani benim o cihazdan dolayı arkadaşlar. Ben çoğu zaman böyle yapıyor arkadaşlar. Yani sizde de bekletebilir. Hatta benim neydi? Kardeşim de bekletiyor arkadaşlar. Yani herkes de bekletiyor bizde. Sizde yani herkes de bekletiyor derken arkadaşlar yani benim cihazdan dolayı arkadaşlar. Fazla yani o kadar fazla da beklemiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Brawl Stars'a girdik arkadaşlar. Çözüm çok basit. Yani buradan arkadaşlar hemen hesaplarınızı bağlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yani bu videomuz bu kadar olsun. Daha fazla böyle videolar için aşağıdan kanalımıza abone olup videomuza like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye. Bye.